Morata'ya bıraktı.
Ball and direct.
Morata tekrar Chiesa oynadı. Müthiş bir atak. Chiesa 3'e 2 geliyor.
Run this is coming quite a distance.
Juventus. Chiesa. Chiesa girdi içeri.
Chance!
Kaleciden dönen top Pique'ye çarpıyor ve kendi kalesine attı Pique.
And he's on his way. Is it in? Yes, it's an own goal.
Çok üzgün ama yapacak bir şey yok. Ama çok güzel bir duvar pası yaptı orada Morata.
Oh, it's an unusual turn of events, and it was an honest attempt.
Herkese merhaba arkadaşlar. PES 2017 2020-2021 sezonu yamasıyla karşınızdayım. Bu yamaların hiçbirini ben yapmıyorum arkadaşlar. İnternetten bulduğum yamaları paylaşıyorum. Kendi kullandığım, beğendiğim, gerçekten güzel olmuş dediğim, sorunsuz çalışan yamaları paylaşıyorum genellikle. 2020-2021 sezonunun güzel bir yamasını bulduğum Smoke Pet'e ait V3 versiyonu. Şöyle iki parttan oluşuyor arkadaşlar. Linkleri açıklama bölümüne ekledim. İki tane part indireceksiniz. Örneğin birinci parta sağ tıklıyorsunuz. Buraya çıkart diyorsunuz. Hemen söyleyeyim, içinde Türkiye Ligi yok. Bilginiz olsun. 21 Türk takımının hepsi var ama. Yani 21 Türk takımının tamamı var ama diğer Avrupa kulüpleri bölümünü eklemişler. Smokepet'in Facebook sayfası var. Bir de internet sitesi var. Facebook sayfasından yazdım. Muhtemelen ekleyecekler. Çok fazla istek var. Onlar da söylüyorlar zaten. 21 Türk takımı var. Sadece onlara bir ligi almaları gerekiyor. Çok da zor bir iş olmasa gerek. Tabii bu arada PES 18, PES 19, PES 20 ve PES 21 için de bu yamayı yaptıkları için çok fazla vakit bulamıyor olabilirler. Kurulum gerçekten çok basit. Hiçbir yere hiçbir şey atmanıza gerek yok. Sadece PES 17'nin kurulu olduğu klasörü bilin yeterli arkadaşlar. Şurada kurulum eksisi var arkadaşlar. Buna iki defa tıklıyorsunuz. Yönetici onayı isteyecek. Siz ekranda görmeseniz de evet mi diye soracak. Evet, şu an sordu. Evet dedim. Bakın böyle bir menü geliyor. Next diyoruz. Next diyoruz. Burada oyununuz orijinalse alttakini seçiyorsunuz. Steam Original Game diyorsunuz. Değilse Non-Steam Game diyorsunuz. Bu arada PES 17 elinizde yoksa ben aşağı bir link bıraktım. Oradan indirebilirsiniz. Çok hızlı bir şekilde. Bir de oyuna daha önce yama yüklediyseniz şu an açılan karttan yamayı silmeniz gerekiyor. Sadece bu yama olmalı. Bunun V2 ya da V1 versiyonunu indirmenize gerek yok. Direkt olarak sadece V3 kurarak oynayabilirsiniz.
Ama benim size tavsiyem oyunu sıfırdan kurmanız. Yani yama silmekle uğraşmayın. Sıfırdan güzel versiyonunu kurun ki yama sorunsuz çalışsın. İlerliyoruz. Burada hangi klasörü kurayım diye soruyor. Burada klasörü gösterin arkadaşlar. Bakın burada 3 çizgiye bastım. Benimki nereye kurulu? Masaüstü. Bu bilgisayar. Yerel disk C. Program dosyaları. Evet. PES 2017 klasörü. Buna bir kere basıyorsunuz. Daha fazla aşağı inmeyin arkadaşlar. Tamam'a basın. Gördüğünüz gibi bakın bende böyle kurulu. C, Program Files, x86 ve PES 2017 klasörü. Burada Next'a basarsanız yamayı kurmaya başlayacaktır. Bittiği zaman da biter arkadaşlar. Mesele bundan ibaret. Ben zaten kurduğum için bir daha kurmayacağım şimdi. Exit yapıp çıkıyorum. Siz sadece yamanın kurulumunu bitireceksiniz. Ha, burada şunu da karıştırıyorlar. Part 2'yi ekstradan kurmanıza gerek yok. Bu iki partı bir klasöre getireceksiniz. Bakın böyle yan yana olacak. İkisi aynı klasörün içinde olacak. Birinci parta sağ tıklayıp buraya çıkar dediğiniz anda ikisi birleşip zaten tek bir dosya haline geliyorlar. Yani part 2'yi de buraya çıkart demenize gerek yok. Sadece part 1'e yapmanız yeterli. Yama kurulumu bu kadar arkadaşlar. Dilerseniz bir de oyundan birkaç maç atalım. Siz de görmüş olun. Galatasaray Trabzonspor'la başlayalım. Formaları göstereyim size öncelikli olarak. Bakın Galatasaray'ın formaları. Şu turuncu formasını gerçekten ben de çok beğeniyorum. Trabzon'un ilk forması bu. İkinci forması bu. Üçüncü forması da bu arkadaşlar. Trabzon'u beyaz forma yapalım. Evet, takım kadrolarına gelelim. Kalede Fatih Öztürk var. Tabii Fatih hemen Muslera'yı değiştirelim biz. Muslera bizde sakat değil sonuçta. Bakın bütün oyuncular burada. Feghouli'yi alalım hemen sağ tarafa. Ortaya Younes Belhanda'yı alalım. Sol kanadı da Arda Turan'ı koyalım. Diagne de var arkadaşlar ve Oğulcan Çağlayan da var. Galatasaray'ın son zamanlarda etkili futbol oynayan bir oyuncusu. 11. stadyuma gelelim. İç saha stadyumu bu. Türk Telekom Arena gözüküyor Galatasaray'la oynadığımız için. Başlama vuruş diyelim ve maça girelim arkadaşlar. Evet, Şampiyonlar Ligi Senfonisi.
The warmest of welcomes to you. We await the conclusion of the pre-game formalities. I'm Peter Drury, and joining me here, our expert, Jim Beglin. Thanks, Peter. It's a pleasure and a privilege for me to be here.
There's the whistle, and here we go.
Saracchi, Arda Turan. Tekrar Saracchi, Arda'nın koşu yoluna doğru.
Boots it upfield. Tried to play it through.
Savunma girdi araya.
The idea was good though, Peter, and I like the run that triggered the pass, but the quality was the problem.
Arda. Top kaybı. Şimdi Falcao, Falcao.
Now it's Falcao.
Falcao girdi ceza bir vuruş ve gol.
Falcao. It's on!
Radamel Falcao.
Marvellous goal!
1-0 önde Galatasaray.
And some of the best managers I played for insisted on starting games as you mean to go on.
İşte burada Arda topu kazandı.
And we've just seen a very important opening goal from an extremely talented individual who looks primed for more.
Hemen bekletmeden Falcao'nun önüne. Ceza alanına girdi Falcao. Köşeye bir plase ve top ağlarda.
He really does look at it. Oh, look, it's always great to see a solo effort with a goal. It's the ideal combination of pace and control.
Trabzonspor yeniden başladı maça. Taylan Antalyalı, Belhanda. Top kaybı.
Galatasaray taking the early advantage.
Belhanda.
Belhanda. Where to from here?
Müthiş bir pas Feghouli'nin önüne. Feghouli yeniden Belhanda'ya.
Belhanda.
Belhanda yaptı ortasını.
Hits it first time!
Falcao 2-0. Radamel Falcao 2-0 yaptı durumu.
Falcao explosive! And already they're looking to run away with it.
Bir topuk pası Feghouli'ye. Feghouli yeniden Belhanda'ya.
He was urged to shoot, and he duly delivered.
Belhanda içeri kesti. Ön direkte tek dokunuş Falcao'dan.
Yeah, and teamwork was key to that. A beautiful piece of engineering to set him free in the box. Galatasaray grab a couple of goals without reply. It's 2-0.
Saracchi karşıladı.
Well, that second goal has given them so much more command and confidence now, and they should be able to take it on from here and either add to their lead or close it out.
Arda Turan. Arda. Belhanda'nın önüne. Belhanda tekrardan Arda'ya.
Surely they'll manage one or the other.
Arda.
A chance!
Arda içeri çevirdi.
Arda Turan tosses in a low one.
Falcao kaleciden döndü. Belhanda uzaklaştırıyor.
And he's there to hoof it away.
Savunma. Up. Luyindama, Lines. Feghouli.
Feghouli. Deftly done.
Falcao'nun koşu yoluna kaleci Uğurcan Çakır.
Shade too heavy. Keeper could pick that up.
Türkiye Ligi yok evet ama en azından Türk takımlarının tamamı var. Kendinize lig oluşturabilirsiniz. Şampiyonlar Ligi'nde UEFA Kupası yapıp kendi takımınızla burada mücadele edebilirsiniz.
Battles to win it back.
Örneğin Göztepe ile, Rize ile, Denizlispor'la. Abdülkadir Ömür.
Afobe did really well to intervene and dispel the growing danger.
Top kaybı Etebo. Bıraktı Feghouli'nin önüne. Feghouli sıyrılamadı.
Feghouli. Falcao gets it back. Truthfully, it was hard to see any better outcome there.
Younes Belhanda.
And it's Belhanda. Looks like a good ball through.
Feghouli'nin koşu yoluna Feghouli yaptı ortayı. Savunma karşılıyor. Lines.
It's come loose.
Etebo bir vuruş dışarı.
Belts one.
Sert vurdu ama isabetsiz.
Was a matter of inches.
And that was more than a decent attempt. Perhaps it deserved better too.
Beşiktaş Fenerbahçe maçıyla devam edelim. Formaları göstereyim hemen. Beşiktaş'ın deplasman forması ve 3. forması kırmızı. Fenerbahçe'nin iç saha deplasman ve 3. forması. Yine stadyum gördüğünüz gibi Vodafone Park oldu. Kadroları görüyorsunuz. Gezal, Abubakar hepsi var.
Hello and welcome to all of our viewers from around the world. We have quite a game in prospect here, just waiting for the players to emerge, and we will be underway. This is Peter Drury, and I'm happy to inform you that Jim Beglin has joined me to offer his expertise. Hi Peter, it's great to be here.
Beşiktaş başlıyor maça.
There's the whistle.
Ensakala, N'Koudou. Top kaybı.
He ran himself into trouble there, free kick given away.
Ama bir serbest vuruş kararı çıktı oradan. Ensakala kullanacak. Yaptı ortasını. Bir kafa kaleci Altay.
For the header! Went with his head, but couldn't steer it in.
Eder Valencia'ya oynadı hemen.
Well, I think the early signs have been very good for them.
Top kaybı N'Koudou, Abubakar.
They've already got that defence unsettled, and now they've got to back it up.
Gezal. Gezal boşluk arıyor. Gezal. Döndü Reusser. Yaptı ortasını.
Takes aim with a cross.
Savunma girdi araya.
He can get that clear.
Samata top kaybı. Abubakar.
Aboubakar with a delicate ball.
Savunma arkasına N'Koudou karşı karşıya atamadı.
Chance! And he's on his way! Good clearance and very necessary.
Abubakar Dorukhan oynamak istedi. Sosa girdi araya.
It's a long forward pass.
Samata. Beşiktaş çok kalabalık bir şekilde bastırdı aldı. Ensakala, Dorukhan.
That's put paid to a promising move. Good run down the left.
Dorukhan N'Koudou'nun koşu yolunu attı ama N'Koudou hareketlenmekte biraz gecikti.
What can they make of it? Oh, well intercepted, really alert to the danger. Well, he acknowledges that he should have come up with something better there.
Çıkmaya çalışıyor Nazım Sangare. Ensakala.
The idea was good though, Peter, and I like the run that triggered the pass, but the quality was the problem.
Ensakala. İndi sıfıra kadar çevirdi içeri doğru.
Crosses in a low one.
Top geçmedi. Bir vuruş direkten döndü.
He'll have a dip!
Atiba Hutchinson ve gol.
Shooting chance! Yes, it's in!
Atiba Hutchinson.
Besiktas take the lead!
Dönen topu yuvarladı. Kovaladı ama oraya kadar geldi. Golü atmayı da gerçekten hak etti.
He was so alert to the possibilities there. Great stuff.
Bakın burada Atiba koştu. Bir yandan da Gezal koştu.
Oh, look, there's only one player who merits all the praise for that. Not only did he finish it, but his instincts for being where he was, absolutely top-notch.
Seken top Gezal vurdu. Direkten döndü. Dönen topu Atiba boş kaleye yuvarladı. Fenerbahçe 1-0.
Fenerbahçe yeniden santra yaptı.
Besiktas break the deadlock.
Tisserand, Sosa, Luis Gustavo.
Yeah, and they know there's plenty of work left in this one, Peter, before they can actually say that the job is over.
Hutchinson kazandı yine. Reusser, Josef, Dorukhan. Josef, N'Sakala, N'Koudou. Dorukhan kendini gösterdi ama o Aboubakar'a attı.
And it's Aboubakar.
Aboubakar bıraktı aradan.
Vincent Aboubakar with the ball through.
Hutchinson, Atiba Hutchinson aşırtma denedi.
He's done very well to get to that.
Kaleci Altay ayaktaydı.
Well, I can only add that he's got reflexes that are in perfect working order, Peter.
Eğilmemişti yere. Aboubakar, Ghezzal, Dorukhan.
That was very good to watch.
Aradan oynadı N'Koudou.
He put on quite a show there. It's tremendous play on his part, Peter, and he's proving to be a right handful throughout the game.
N'Sakala orada boşluk arıyor. N'Sakala. Attı önüne N'Sakala yaptı ortasını. Kaleciden dönen top. Bir karambol var orada.
And the follow-up!
Ozan Tufan uzaklaştırdı.
Ball's loose, who's getting there?
Wellington, Vida.
Clears it out of harm's way.
Yeniden Wellington, Samatta kovalıyor. N'Sakala.
So they got the only goal to give them a 1-0 lead.
N'Koudou. N'Koudou yaptı ortasını. Bir kafa Aboubakar ama dışarı.
Whipped in. Oh, just couldn't turn it in.
Aboubakar bomboştu ama kafayı dışarı vurdu.
Yeah, and it all came from very good trickery in the wider position, but quite a static defence was pretty fortunate to survive.
Juventus Barcelona. Ronaldo mu Messi mi? Juventus'un formalarını göstereyim. Üçüncü forması turuncu gördüğünüz gibi. Barcelona'nın deplasman forması ve üçüncü forması pembe forması. İkisini de orijinal yapalım. Maça başlayalım.
Hello and welcome to all of our viewers from around the world. We have quite a game in prospect here, just waiting for the players to emerge, and we will be underway.
Juventus başladı maça.
And our live game is Juventus against Barcelona.
Ramsey, Cuadrado.
I'm Peter Drury, and it's my chance to say that it is an absolute delight to have Jim Beglin beside me.
Uzun bir top. Ronaldo'nun koşu yoluna. Ronaldo, Morata içeride. Ronaldo çevirdi. Savunma girdi araya.
Well, thanks, Peter.
De Jong.
There's a great sense of anticipation in this stadium.
Top kaybı. Ronaldo vurdu.
I've been hit by it too.
Savunmadan sekti. McKennie, Chiesa.
Jim, who do you pick out as the telling individual today?
Morata'nın koşu yoluna. Morata çevirdi içeri. Ronaldo ve gol.
Marvellous goal!
Cristiano Ronaldo. Ben buradayım diyor.
Well, some of the best managers I played for insisted on starting games as you mean to go on.
Klasik gol sevincini yaptı yine.
And we've just seen a very important opening goal from an extremely talented individual who looks primed for more.
Bakın burada McKennie kazandı. Chiesa'yı oynadı. Chiesa Morata'nın önüne bıraktı. Morata çevirdi.
He really does look at it.
Ronaldo'ya dokunmak kaldı.
Cristiano Ronaldo did so well with that interception, but what followed was a pretty lethal counter-attack that took seconds to convert.
Messi ile santra yaptı yine Barcelona.
That's as sharp as it gets, believe me.
Pique. Yeniden Messi'nin önüne doğru.
Barcelona trail at this early stage. How will they respond?
Danilo.
Danilo.
Chiesa. Morata'ya bıraktı.
Aimed long and direct.
Morata tekrar Chiesa oynadı. Müthiş bir atak. Chiesa. 3'e 2 geliyor Juventus.
Great run this, he's covered quite a distance.
Chiesa. Chiesa girdi içeri.
The chance! And he's on his way!
Kaleciden dönen top Pique'ye çarpıyor ve kendi kalesine attı Pique.
Is it in? Yes, it's an own goal!
Çok üzgün ama yapacak bir şey yok. Ama çok güzel bir duvar pası yaptı orada Morata.
Oh, it's an unusual turn of events, and it was an honest attempt to help out, and I suppose it can happen to anyone.
Bakın burada çok iyi bir duvar pasıydı bu. Bir anda 3'e 2 geldi Juventus. Ben de burada biraz geciktim pası atmakta. Sonra kaleciye çarpan top Pique'ye çarptı ve ağlarla buluştu.
So one moment's crazy confusion, but they all count. Listen, sometimes you need that little bit of luck in games like these.
Cuadrado girdi araya. Chiellini.
Chiellini.
Ramsey. Ronaldo. Çok şık döndü.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo uzak mesafe bir vuruş. Az farkla dışarı çıktı top.
Fires from distance. Just a whisker away.
Kaleye bayağı uzak mesafedeydi Ronaldo.
Oh, that's great stuff from him. He's been a joy to watch, and that didn't miss by much.
Ter Stegen kullanacak kale vuruşunu.
He'll be back.
Kısa başladı. Miralem Pjanic.
Who's going to make this theirs? And it's Griezmann.
Griezmann sıyrıldı ama yerde kaldı. Tekrar Griezmann. Griezmann, durdurun artık şunu.
Not much subtlety, he's launched himself there.
Durdurduk. Morata.
Nothing wrong with that tackle.
Ronaldo'nun koşu yoluna.
Ball won cleanly.
Ronaldo. Çevir içeriye. Bir vuruş. Kaleci Ter Stegen iki hamlede topu aldı.
Shot goal! Oh, didn't catch it right.
Rabiot'un vuruşu.
And Peter, the key was getting it under control so efficiently before he fired the shot away.
Ter Stegen'de kaldı. Miralem Pjanic. Fatih top kaybı Chiesa.
That was great technical ability.
Morata'nın önüne Morata. Aşırtma bir vuruş Ter Stegen.
Good defending, he knew he had to stop it right there.
Chiesa, McKennie. Cuadrado bir plase.
Cuadrado. Oh, great save, real class.
Kaleci Ter Stegen'in kucağına gitti top. Yine dev bir maç. Bayern Münih, Real Madrid. Formaları göstereyim yine size. Real Madrid'in formaları.
The warmest of welcomes to you.
Allianz Arena.
We await the conclusion of the pre-game formalities. The teams then, Bayern Munich against Real Madrid.
Müller ve Lewandowski ikilisi başladılar.
I'm Peter Drury, and this is Jim Beglin. A delight to have him on board.
Alaba, Hernandez, Sané, Leroy Sané.
Thanks, Peter. It's a pleasure and a privilege for me to be here.
Müller'in önüne Müller, Lewandowski aktaramadı.
Jim, who do you pick out as the telling individual today?
Valverde,
Well, it's not hard to like what Sergio Ramos offers.
Carvajal, top kaybı Thomas Müller. Müller, Müller geçti.
Goes about his work with strong aggression and tries to dominate opposition strikers.
Müller yaptı ortasını. Kaleci Courtois çıktı aldı.
He's also a sizable menace on set pieces and brave at getting his head on the ball.
Sergio Ramos, Modric,
Yeah, I must agree, especially in view of his ability to lead and organise the defence.
Vinicius Junior. Top kaybı Pavard. Müller'in önüne Müller karşı karşıya Müller bir plase ve gol.
Now the pass. Looking to force his way through.
Thomas Müller.
Big moment! Massive goal!
And some of the best managers I played for insisted on starting games as you mean to go on.
Bayern Münih 1-0 önde.
And we've just seen a very important opening goal from an extremely talented individual who looks primed for more.
Courtois üzgün.
He really does look at it.
Really outwitted one-on-one. Once more, he gets the better of the keeper.
İşte burada top kaybı. Lewandowski savunmayı dağıttı.
Peter, I can tell you that was nothing short of a cold-blooded execution.
Müller'in koşu yoluna. Müller plaseyi yaptı ve golü buldu.
Real Madrid didn't expect this, that's for sure. What can they do now?
Karim Benzema. Benzema kaleci de çıkmıştı ama topu atmadı.
Sané.
Alaba top kaybı. Asensio. Asensio yerde.
Pretty robust, but the referee says no foul.
Hakem oynayın dedi. Alaba.
It's a very good battle there, terrific to watch.
Hernandez. Leroy Sané. Thomas Müller istedi ama olmadı.
Daniel Carvajal goes long and forward.
Benzema. Asensio yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Leroy Sané. Thomas Müller.
Muller.
Modric girdi araya. Asensio. Son olarak Kimmich'te kaldı. Joshua Kimmich, Thomas Müller.
It's Muller.
Lewandowski'nin önüne attı.
Muller with the ball through.
Lewandowski girdi ceza alanı çaprazdan.
A chance!
Çevirdi.
It's one!
Müller.
Back of the net!
Thomas Müller.
And already they're looking to run away with it. What about that, Jim Beglin?
Thomas Müller'in golü.
And that's what the game is all about. Find space and finish, but we have to credit the pass to pick him out.
İşte burada Müller Lewandowski'nin önüne attı. Direkt içeri doğru koşmaya başladı.
His second of the game, and an eye now for the hat-trick.
Lewandowski çıkardı. Müller tamamladı ve golü buldu. Real Madrid bir kez daha santra yaptı.
Bayern Munich have a couple of goals without reply.
Casemiro, Sergio Ramos.
It's 2-0.
Top kaybı Lewandowski.
Well, that second goal has given them so much more command and confidence now, and they should be able to take it on from here and either add to their lead or close it out.
Bir vuruş. Kaleci Courtois çeldi. Carvajal. Sané baskıya geldi. Leroy Sané kaptı. Ortasını yaptı. Ramos yine girdi araya.
Surely they'll manage one or the other.
Varane. Casemiro. Valverde top kaybı yine. Goretzka kapmıştı ama Casemiro geri kazandı topu. Benzema. Asensio aldı. Asensio, Leroy Sané kaptı ondan.
Sané passes it through.
Thomas Müller. Müller. Müller.
Looks like a good ball through.
Bıraktı Leroy Sané.
Has it out wide now.
Sané çekti. Sané yaptı ortasını.
Fires it in low.
Goretzka gelişine vurdu ama dışarı.
Oh, good delivery, almost the perfect outcome.
Real Madrid didn't really Deal with the wide play.
Lille, Liverpool maçı. Lille'i özellikle seçtim. Çünkü orada Burak Yılmaz var, Yusuf Yazıcı var. Mustafa Kapı var. Galatasaray'dan giden genç oyuncu. Yine yedekler arasında var. Formalarını göstereyim size şöyle. Liverpool'un klasik birinci kırmızı forması, deplasman forması, üçüncü forması. Liverpool'u bu formayla seçelim bu sefer.
The warmest of welcomes to you. We await the conclusion of the pre-game formalities. I'm Peter Drury, and seated in the experts' hot seat is our man Jim Beglin.
Thanks for that, Peter, and may I say a big hello to everyone.
Lille maça başladı. Yusuf Yazıcı, Fonte,
Jim, who do you reckon is pivotal?
Well, I would say one of the most energetic midfielders you'll find in Jordan Henderson.
Luis, Yusuf,
He's added to all that running power with slicker passing and some very impressive finishing, and he's a proper leader now too.
Bamba. Orta geldi Burak'a doğru ama kaleci Adrian çıktı ve aldı.
I'm thinking the same. He will be a central feature, no doubt.
Muhammed Salah'a doğru oynadı. Muhammed Salah. Salah, Alexander Arnold.
Battles to win it back.
Taç Liverpool'un. Bir taç daha, bu sefer taç bizim.
That's a throw.
Botman, Fonte.
Jose Fonte.
Top kaybı, Mane girdi araya.
He's away.
Mane, Mane, o da top kaybı yaptı. Firmino ayakta kalamadı.
Spoon forward.
Henderson, Robertson, James Milner, Mane, Mane ayağından aldık.
Mane. Tries to get it forward quickly.
Burak Yılmaz, Burak, David, yeniden Burak'ın önüne, Burak.
Passes it through. Burak Yilmaz.
Arka direkte bomboş ama pas kısa kaldı.
Oh, well defended. That had to be done.
Uzaklaştırıyor Liverpool savunması. Luis.
Milner.
Burak Yılmaz kazanmaya çalıştı. Burak şimdi kazandı topu.
That always looked inevitable. The defence dealt with that really well.
Ara pası mükemmel Luis. Bıraktı David'in önüne doğru. David karşı karşıya David.
Now the pass.
Bir aşırtma vuruş ve top ağlarda gol.
He's had a shot! Goal!
Lille 1-0 önde David.
Lille!
Yalnız Burak'ın emeğini unutmayalım.
Well, the goalkeeper would have helped to make his mind up on how he was going to finish it.
Topu kazanmak için bayağı bir uğraştı ve o kazandı topu. Liverpool yeniden santra yaptı.
Lille take the lead.
Still a fragile lead, though. They can't afford to sit on this.
Fabinho top kaybı olmadı.
Now it's Mane.
Mane. Mane taça gitmesin diye uğraşıyorum ama Mane de çizgi etrafında dolaşıyor. Evet, taç oldu yine.
Ball's out on the left now.
Henderson. James Milner.
Out again for a throw-in.
Yine taç.
Well, that's not going to go down too well with his teammates.
James Milner. Yusuf Yazıcı girdi araya. Yusuf kazandı. Yusuf Burak'ın önüne doğru.
Knocks it towards the front.
Burak bıraktı.
Tries a through ball.
David'in önüne doğru. David, Burak içeri doğru koşuyor.
Decent looking ball.
David çevirdi. Burak bir plase ve ikinci gol geldi.
He'll have a dig!
Burak Yılmaz.
That's wonderful from Burak Yilmaz!
Kral golünü attı.
Hot knife through butter. They have done it again.
İşte Burak David'e yönlerdi.
A pretty simple finish in the end.
Hemen içeri doğru koşmaya başladı.
What do you think, Jim?
David tekrardan Burak'ın koşu yoluna bir plase ve gol.
Yeah, and teamwork was key to that. A beautiful piece of engineering to set him free in the box.
Yama ile ilgili genel olarak söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. 100 yaması eklemişler üzerine. Onu da paylaşacağım. Daha bir güncelleme gelirse mutlaka kanalımda bilgi alacaksınız.
Lille grab a couple of goals without reply. It's 2-0.
Abone olursanız sevinirim. Beni izlemeye devam edin.
That second goal is such a polarizing effect on prospective moods.
Hepiniz hoşça kalın.
I mean, one team are under more pressure now to get the next goal.